Fransa'nın Strasbourg şehri yakınlarındaki Sarre-Union şehrinde Yahudi mezarlığına yapılan saldırılar sonrası devlet yetkilileri bölgeye gitti. Törende konuşan Fransa Cumhurbaşkanı Hollande, mezarlığa yapılan saldırı sadece Yahudilere değil tüm dinlere yapılmıştır ifadelerini kullandı.
Ce qui relève de l'inconscience.
İç güvenlik önlemlerinin önümüzdeki günlerde gözden geçirileceğini söyleyen Hollande, ibadethane ve okullara polis koyduk, mezarlıklara da mı koyalım şeklinde konuştu. İnternet üzerinden nefret mesajlarının engellenmesi ve eğitim üzerinde duracaklarını belirten Hollande, Cumhuriyet nefretten daha güçlü olacak. Cumhuriyette herkes diğerinin yaşam hakkına saygı duymalı. Yahudiler Fransızdır. Onlar Fransa'yı seviyor. Doğal olarak Fransa sizin ülkenizdir. Cumhuriyet bir kez daha tüm gücüyle sizin yanınızdadır dedi. Fransa Cumhurbaşkanı ülkedeki Yahudileri İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun göç talebini dikkate almamaya çağırdı. Aynı çağrıyı Başbakan Manuel Valls da yapmıştı.
Faut le faire.
Bu arada savcı Philippe Vanier olayla ilgili dün gözaltına alınan beş gençten ikisinin gözaltı sürelerinin uzatıldığını söyledi.
Se dénoncer en disant qu'il avait participé aux faits.